Yüzme havuzumuzda Engelsiz Yaşam Merkezimizle birlikte bir projeye çalışıyoruz. Engelli vatandaşlarımızın hem diyetisyen hem fizyoterapist eşliğinde havuzdan yararlanmaları ve havuzda spor yapmaları ve sağlıklı yaşama kavuşmaları ile ilgili bir proje bu. Bugün de burada bunun ilk uygulaması için kolaylaştırıcı olarak almış olduğumuz bir havuz asansörümüzü deneyeceğiz. Bugün havuz asansörümüzle beraber güvenli bir şekilde havuzdan yararlanma çalışmasını başlayacak arkadaşlarımız. Buradan bütün Alanya'daki engelli vatandaşlarımıza çağrı yapıyorum. Engelsiz Yaşam Merkezimize kayıt olarak havuzumuzdaki engelliler için sağlamış olduğumuz bu sosyal imkandan ve spor imkanından yararlanabilirler. Herkesi buraya bekliyorum. Teşekkür ederim.